Değerli taşların yeni sezonunda hangi modeller ön plana çıkıyor?
Özellikle iki bin yirmi altıda e, renkli taşlı ürünler çok ön, ön planda.
Pırlantayı her kadının ulaşabilmesi, takabilmesi, mutluluğunu alabilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Artık insanlar kullanabileceği, zevk alabileceği, mutlu olacağı, yani pırlanta aldığı zaman mutlu oluyor.
Erkek ve kadın takılarında neler moda?
Erkek takıları, erkeklerimiz e, her geçen gün biraz daha fazla süsleniyor.
Bunlar daha işçiliği olan, işçiliği fazla olan ürünler.
Yine en çok tutulan koleksiyonlarımıza eklemeler yaptık.
İstanbul Mücevher Fuarı'ndan renkli görüntüler ve mücevherlerin pırıltılı dünyasına yolculuk.
Bu da nadir parçalardan bir tanesi. Değeri de yedi buçuk milyon T L.
Evlilik konsepti özellikle ön planda. Evlilik mücevherleri çok fazla tercih ediliyor.
Erkek ve kadınların günlük kullanabileceği takılardaki son trendleri firma yetkilisi Hakan Sezgin'den dinliyoruz.
Erkek takıları, erkeklerimiz e, her geçen gün biraz daha fazla süsleniyor. E, bu e, artık erkeğin sadece aksesuarı saat olmaktan çıktı. Küpe, kolye, bileklik, yüzük e, bunlar çok e, yavaşta. Erkekler özellikle çok e, hızlı ilerliyor. E, kadında da biraz daha minimal e, ve e, altın rengi e, ön planda.
Firma yetkilisi Şule Koçak'a göre pırlanta yükselirken kullanıcılar aynı zamanda yatırım da yapabileceği modelleri tercih ediyor.
Ama pırlanta bir yükselişte gibi daha çok tercih ediliyor. Genelde yatırım amaçlı alıyor, yani işçiliği az olan. Hani ileride de dönüşünde hani ederi pahada iyi satarken zarar edilmesini istemiyorlar.
Satarken zarar,
Bunlar daha işçiliği olan fazla. İşçiliği fazla olan ürünler.
Mücevher Fuarı'nda her fiyat skalasından ürünler bulmak mümkün. Bizlere firma yetkilisi Yiğit Akgün anlatıyor.
Görmüş olduğunuz Tanzanite taşları ile yapılmış bir kolyedir. Üzerinde elli beş karat pırlantamız var. on beş karat da tanzanit taşımız var. Çok özel bir taştır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında keşfedildi. Tanzanya'da Kilimanjaro Dağı'nın eteklerinden çıkıyor. Bu da nadir parçalardan bir tanesi. Değeri de yedi buçuk milyon T L.
iki bin yirmi altının taş modasına gelince, bu yıl birbirinden renkli taşlar göreceğiz vitrinlerde. Firma yetkilisi Ali Barış Lek'ten dinliyoruz.
Özellikle iki bin yirmi altıda, e, renkli taşlı ürünler çok ön, ön planda. iki bin yirmi altı çok renkli bir yıl olacak. Zümrütlerimiz, yakutlarımız, safirlerimizle, e, rengarenk bir, bir yıl olacak. E, genelde, e, bir de klasiğe bir dönüş var. Bir de, e, elmaslı ürünlerimizde bayağı bir rağbet var. Dediğim gibi iki bin yirmi altı rengin yılı olacak mücevherde.
Firma yetkilisi Çağatay Çetin'e göre artık pırlanta her kadının ulaşabileceği model ve fiyatlarda satışa sunuluyor.
Biz son üç yıldır özellikle e, sadece biz değil sektör olarak pırlantayı ön plana çıkardık. Çünkü pırlantayı her kadının ulaşabilmesi, takabilmesi, mutluluğunu alabilmesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden bizim için öncelik pırlanta dedik. Pırlantada hangi koleksiyon olarak bakarsanız klasik ürün grubu her zaman tabii ki de devam ediyor e, beğenisi. Baget tarafında da çok ciddi atılımlar yapılıyor.
Peki ya düğünler? Düğünlere özel takı setlerindeki durum ne? Firma yetkilisi Eda Güzeliş'ten dinliyoruz.
Evlilik konsepti özellikle ön planda. Evlilik mücevherleri çok fazla tercih ediliyor. Ee, evlilik düğünlerin vazgeçilmezi her zaman pırlantalar ve setler. Tek taşlardan başlıyor. Özellikle su yolu trendi çok var. Pırlantanın altına göre daha uygun kaldığını söylemek mümkün. Bence bayanlar bu fırça, bu fırsatı kaçırmasın.
Türk halkının altını çok sevdiğinin altını çizen firma yetkilisi Ayhan Güner'e göre pırlantanın altına göre insanları mutlu etme potansiyeli daha yüksek.
E biz de yavaş yavaş, evet, e, altını çok seven bir millet olarak ondan sonra yavaş yavaş artık insanlar kullanabileceği, zevk alabileceği, mutlu olacağı, yani pırlanta aldığı zaman mutlu oluyor. Hem işte bu önemli bir şey. Mutlu olacağı e, pırlanta ürünlerini alarak keyif yapacak yani.
Gençler tarafından kullanılan takılar da fuarda görücüye çıktı. Firma yetkilisi Emily Neuner bu özel koleksiyonlar hakkında bilgi veriyor.
Bizlerde en çok kolye uçları çok fazla seviliyor. Bu gördüğünüz kolye ucunun açılıp kapanması, başka bir yere takılabilmesi, kolyenin uzalıp kısalması gibi ayrıntılar çok seviliyor.